Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. POMEM ev antrenmanı ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere on hareket göstereceğim. Bu hareketler üzerinden bir antrenman yapacağız. Öncelikle hareketleri görelim. Daha sonra nasıl bir antrenman yapacağımızı sizlere açıklayacağım. Evet arkadaşlar, hareketleri izlediniz. Ee, şimdi sizlere nasıl bir antrenman yapacağınızı anlatacağım. Ee, öncelikle hareketlerin faydasından kısa bir size bilgi vereyim. Ee, hareketler sizlere alt gövde kuvveti verecek. Onun dışında koordinasyon sağlayacak, e, kondisyon sağlayacak ve yer yön değiştirme becerilerinizi geliştirmenizde e, büyük bir katkı sağlayacak. Hareketler basit gibi gözüküyor. Ancak dediğim gibi bu hareketleri gerçekten iyi yaptığınızda ufak şeyler sizlere dağlar kadar fayda sağlıyor. Şimdi nasıl bir antrenman yapacağınızı anlatayım. Programın üç seviyesi bulunmakta. Başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye olmak üzere. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, hareketleri benim gösterdiğim sırada yapmak, yapmanız daha iyi olur. Birinci hareketten onuncu harekete doğru. Başlangıç seviyesindekiler yirmi saniye hareket, kırk saniye dinlenme. yirmi saniye hareket, kırk saniye dinlenme şeklinde program uygulayacak. Orta seviyede olanlar yirmi saniye hareket, yirmi saniye dinlenme şeklinde uygulayacak. İleri seviyede olan insanlar da, kişiler de yirmi saniye hareket, on saniye dinlenme şeklinde programı uygulayacak. Antrenmanı toplam üç tur yapacağız. İlk turu bitirdikten, ilk on hareketi bitirdikten sonra üç ya da beş dakika dinlenerek ikinci tura geçeceğiz. İkinci turu bitirdikten sonra da üç ya da beş dakika dinlenerek üçüncü turu yapıp antrenmanımızı bitireceğiz. Program ile ilgili görüşlerinizi bana bildirebilirsiniz. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Herkese başarılar.